Kanalına hoş geldiniz. Ben Kadir Gürçay. Bu videoda size i on sekiz kablosuz mikrofonu tanıtacağım. Kutu içeriğinden iki tane mikrofon, bir tane alıcı ve bir de şarj kablosu mevcut. Şarj girişi, e, mikrofonların Type-C şeklinde. Şöyle basit bir kablo ile birlikte geliyor. İki mikrofonumuzun da yan tarafında Type-C şeklinde şarj girişi mevcut. Ortalama iki saate yakın bir, e, konuşma olanağı sağlıyor. Ses kalitesi olarak nasıl derseniz birazdan, e, mikrofona geçip ses kalitesinin netliğini size göstereceğim. Hani basit çekimler için gerçekten iş gören bir ürün. Alınabilir mi? Alınabilir. Şurada bir açma kapama düğmesi var. Üzerinde ufak minik bir ışığı mevcut. Görürseniz. Şu anda bağlantı olmadığı için yeşil kırmızı olarak yanıyor, bağlantı yok diye. Bu şekilde bir alıcısı mevcut. Apple için ben bunu sipariş etmiştim. Kurulum olarak herhangi bir şey mevcut değil. Şarj girişine, e, Link Light, Link Light kablosunu takıyorsunuz. Yan taraftan da aynı şekilde telefonunuzu şarj edebilirsiniz veya şarj etmeden de kullanabilirsiniz. Şimdi dilerseniz mikrofonumuza geçip mikrofonumuza geçtikten sonra ses kalitesini size göstereyim.
Şu anda mikrofon bağlantımı sağladım. E, mikrofonun bir tanesi bende. İkinci mikrofonu da size e, bağlantı sağlandıktan sonra
göstermek için aktif hale getiriyorum. Şu anda aktif haldeyken bu şekilde yeşil ışık sabit yanıyor. İkili konuşma olanağı sağlıyor. Bu videoda bu şekildeydi.
Almak isteyen arkadaşlar bu modeli alıp kullanabilirler. Ses kalitesi şu anda duyduğunuz gibi bu netliktedir. Çok gürültülü ortamlarda e, gürültü engelleyicisi güzel ama gürültülü bir sesi çekmek, göstermek isterseniz bu yönde bir olumsuzluk tarafı yaşanıyor. Çünkü bir tane videomda C B R iki yüz elli yağ bakımında en sonda ben bu mikrofon takılıydı bende. En sondaki anda motoru çalıştırdım ve motorun sesi hiçbir şekilde çalışma sesi, e, dışarıya duyulmuyor. Hani ben burada motorun çalışma sesinin de duyulmasını istemiştim. Bu tarz gürültüleri de engelliyor. Hani kullanım açınıza göre işinize yarar yaramaz, bunu göz önünde bulunduraraktan alabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.